Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün öğlen sıcağına kaldık arkadaşlar. Bugün harbiden hava çok sıcak. Size geçen videoda bir tane sürprizimin olduğunu bahsetmiştim. Şimdi bu videoda o sürprizimizi göstereceğiz. Bir de yabani güvercinin pacaya yaptığı güvercinin yerini göstereceğiz. Yani o güvercin de her girdiğimizde kaçıyor ama bir çözüm bulamadık. Sabah kuşların hepsini bıraktık. Yavruları bıraktık, dolaştılar. Diğer yavruları bıraktık, uçurduk güzelce de. Sadece şimdi kapattığımızda İstanbullu dışarıda kaldı. Bu da biraz ürkeklik var arkadaşlar. Şimdi bir ara kötü bir rahatsızlık geçirmişti. O yüzden böyle hep bu alt damlara alıştığından dolayı sürekli alt dama geliyor. Kapatamıyoruz o yüzden. Şimdi hem sürprizimizi gösterelim, hem o yabani güvercine bakalım. Hem yavrularımızı tekrardan bir teyit edelim. Sonra da kümesin içinde kuşlarımıza bakalım. Kısa bir video olacak ama inşallah güzel olur. İnşallah keyif alırsınız. İnşallah bizim kanalımıza abone olursunuz. Şimdi başlayalım. İstanbul'da dışarıda kaldı. Şimdi bunun yanına bu dışarıda kaldı büyük ihtimalle. Bunun yanına bir iki tane dışarıya dişi bırakırız. Şu uçan dişilerimizden iki üç tane var ya. Onları da dışarıya bırakırız. Onlarla beraber damla takılsınlar gün boyu. Burada ise arkadaşlar bunlar şu an burada aynılar. Şuna bir tane numbek daha bulamadık. Birkaç tane arkadaş TikTok'tan bulmuştu. Ee, beni etiketlemişlerdi. Hatta ben de baktım burada arkadaşlar. Adama iletişime geçmeye çalışıyorum. Bir türlü e, mesajlara falan bakmıyor. Herhalde o da e, şey yani video bulup paylaşıyordu. Yani aynısından erkek vardı. Keşke o erkeğin birini alabilsek de buna vururduk yani. Diğer Numbek de doğurmadı. Bir de ona bakacağız. O da niye doğurmuyor bilmiyorum. Ama bu kuşu maşallah çok beğeniyorum ve çok da güzel yani. Bak şurada. Kapıyı açalım ya, biz niye böyle tel arasında bakıyoruz ki? Heh. Bak burada aynısından erkek vardı o videoda. Ee, vallahi mesaj attık da bakmadılar. Aynısından erkek bulursak inşallah buluruz da alırız yani. Bir tane buna göre erkek alacağız. Hollanda'dan ispirler daha duruyor. Arkadaşlar çok güzeller harbiden. İspirler mahyer zaten. E, zaten burada bir yumurta doğurdu. Ben yumurtayı çöpe attım. Yani havalar sıcak diye tutturmak istemiyorum. Onun dışında Hollanda burada çok güzel, kusursuz. Bunlar da güzel. Bunları şu an bırakıp dolaştırmak istiyorum. Vaktim yoktur. Çünkü damda bunları da bazen dolaştırmak istiyorum. Damdaki en güzel yer şu an bunların yeri arkadaşlar. Yani burası var ya, paha biçilmez on numara bir şey. Yani hem serin hem ferah. O yüzden bunları buraya koyduğumuz iyi oldu. Bunlar hepsi bizim uçan kuşlarımız. Sadece bir iki tane istisna hariç. Diğerleri hep uçan kuşumuz, karışma kuşlarımız bunlar.
İspanyol'a bir tane dişi alacağız. Kimine erkek arıyoruz, kimine dişi arıyoruz. <laughs> Bu iş nereye varacak bilmiyorum. Şu Minamans'ın gözüne bir şey mi olmuş? Bana öyle geldi. Hı, yok. İyiymiş, sandım gözüne bir şey oldu onun. O da üç yaşına girecek. Koca kurt olmaya başlıyor yani. Beyaz yapışkan diğeri yukarıda keyfini yapıyor da bu da yerinde durmuyor diye mecburen bunu kırptık. Zaten hepsini kırpıp buraya indireceğiz yani. Şimdi diğer tarafa doğru geçelim. Bir dakika. Bu alanla işimiz bitti. Herkes videoda. Aa, İstanbul'u burada. Sürekli buradaki suya geliyor. Herkes videoda ya bu horozu niye tek bıraktın, niye tek bıraktın? Bu horoz kafayı bizim oğlana takmış, Mehmet Aras'a takmış. Damda var ya Mehmet Aras'a rahat dolaştırmıyor yani. Direkt e, oyun mu oynamak istiyor, vurmak mı istiyor bilmiyorum. Mehmet Aras'ın peşini bırakmıyor. Şurada ise yabanalar. Tekrardan göstereyim. Yumurta doğurmuştu. Biz de biraz da talaş koyduk. Kömürün üstündelerdi. Dedik ki ziyan olmasın, yavru çıkarsa o sisin dumanın şeyinden artık ölür. Biz de talaş koyduk arkadaşlar. Bizim çarşı yumurtaları koyduk. Gelip oturuyorlar. Sıkıntı yoktur. Ama ben dama geldiğimde ayak izlerim geldiğinde direkt kaçıyor arkadaşlar. Onun için bu yumurta ziyan olur mu olmaz mı bilmiyorum. İnşallah bir şey olmaz. Buradan yabanaların beslediği şekli vallahi merak ediyorum ben. Şimdi burada sürprizimiz nedir? Sürprizimiz bu horozumuzu yalnız bırakmadık. Ama tekrardan yalnız dolanıyor. Burada köyden tavuk getirttirdim arkadaşlar. Dur hemen gösterelim. Konsepti değiştiriyoruz. Biz bu gidişle kuşçuluğu bırakırız. Bak annem yine talaşa şey koymuş. Köyden tavuk getirttirdik. Tavuk da kurka girmiş arkadaşlar. Biz de bu fırsatı değerlendirdik. Altına direkt yumurta sürdük. Dedik ki hem çoğalsınlar hem de yeni yeni civcivler görmüş oluruz. Yeri güzel olmuş ama. Baksanıza. Altına yumurta koyduk. Bizim Akın'dan yumurta getirdim. Şu cins tavuk yumurtaları var ya arkadaşlar. Şu ufak tavukların yumurtalarından da getirdik. Onlardan da koydum altına. Bakalım hele yavrular. Oo, burada lan dur. Bak yumurtalar şu şekilde altında.
Şimdi şey yapacağım. Bu otursun. Yani iki gündür böyle oturuyor zaten. Üç gün sonra yumurtaları tek tek kontrol edeceğim. Eğer damar tutmamış olan yumurta falan varsa onları altından alacağız. Diğerlerine rahat bir şekilde otursunlar. Ama böyle bir sıkıntı var. Bunların kokusu çok ağır yani. Şöyle bir şey. Eskiden güvercin falan e, bu evde besleyemediğimizde ben sürekli tavuk falan beslerdim. Yani büyük tavuktan yana, bu cins tavuklardan yana biraz tecrübemiz var. Yaklaşık on beş yirmi tane tavuğum vardı. Arkada bahçede beslerdik. Şimdi bunu yalnız bırakmadık. Bu şöyle bir şey. Bu tavuğu getirdik. Bu civcivler çıksın, büyüsün. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Konsepti damı hayvanat bahçesine çevireceğiz bu gidişle. Bakalım nasıl olacak. Bu da burada. Şimdi kuşlarımıza bir bakalım mı burada? Umarım güzel güzel yavrular alırız. Akından getirdiğimiz yumurtalardan güzel civcivler çıkar. Güzel tavuk horozlar çıkar. Konsepti böyle şey yapmayacağım arkadaşlar. Böyle iri tavuk, köy tavuğu yapmayacağım. O küçük tavuklardan yapacağım. Kuş gibiler zaten. Damda dolanırlar. Hep beraber videomuzda şirinlik olur yani. Daha iyi olmaz mı sizce de? Yorumlarınızı bekliyorum. Ama şöyle bir şey. Burada otuz tane örnek vereyim güvercin var. Bir tane tavuğun kokusu bunlara bedel yani. Kokusu ağırmış. Baksanıza, diğeri de bağırıyor burada. Burada şu mülemans toparlanmaya başladı. Çok güzel olmaya başladı arkadaşlar. Morlarla beraber mülemansı yukarıya çıkartabiliriz. Şu an çıkartacağımız üç tane e, yavru var burada. Hatta dört tane, bir tane de burada liz var. Şöyle yaparız. Belki beş altı gün bunları biraz büyük çıkartırız. Dördünü bir çıkartırız. Biraz daha burada olgunlaşsınlar. Çünkü diğer yavrular, yukarıdaki yavrular çok küçük çıkarttık. Bu sefer hayvanlarda şey oldu yani. Kimse e, göz sulanması falan olmaya başlıyor. Şey oluyor. Havalar da ısındı ya, bu göz sulanması çok olmaya başlıyor kuşlarda. Şu kuş var ya, çok güzel olacak abi. İnşallah bir şey olmaz. Kardeşi zaten öldü. Tek başına kaldı. Şu an e, güzel bir şekilde büyüyor yani. Bunlar yavruyu çıkartmış mı? Bakalım. Yok, daha çıkartmamış. Bunlar çıkartmış mı? Yok, bunlar da çıkartmamış. Burada kara kişbirlerin yavrusu var. Kara kişbir yavrusu değil, üç tane yavru var neredeyse. Şuranın yavruları da gelip buraya giriyor ya. O yüzden diğer kişbir yavru biraz daha zayıf kalıyor. Bak bu yavru döşügüllü. Lan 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 dur. Neyse gitti. Şu çütüden sonunda üçüncü ağızda döşügüllü yavrular alabildik. Bak döşügüllü yavrular. Diğeri de gelsin. Baksana. Yemi bunlar yemiş. Diğer yavru aç kalmış.
Bak yemi bunlar yemiş. Hiçbir yavru da aç kalmış ya. Of. Sonunda iki tane döşügüllü yavru aldık. Üçüncü ağızda döşügüllüyü alabildik sonunda. Orada ise diğeri de kişbir. Bu da güzelmiş lan. Yo, bu da güzelmiş. Lan kişbir, sen böyle tecrübeli bakabiliyor musun lan? La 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 yavru. O da neyse, bu sefer de onlara misafirliğe gittiler. O da kara kişbir, kuyruğu beyaz. Ee, önce kuyruğu siyah geliyor ama yolduktan sonra beyaz geliyor arkadaşlar. Yukarıda kardeşi de, o ilk kardeşi de şu an kuyruğu beyaz geliyor altta. Kişbir yerine koyalım biz. Neredesin lan kişbir? Heh. Bak. O da burada. Sen yerine gir. Kara posta kanadını incitmişti. Burada hatta tedavisini yapıyorduk. Filan şey yaptık ama kanadı şu an toparlandı arkadaşlar. Vallahi kara posta takımı. Aa, bunlar yavruyu da çıkartmış bu arada. Bir tane yavruyu çıkartmış. İyi, bir tane çıkması daha iyi. Neyse burayı hiç bozmayalım. Şu sistem var ya, on numara oldu ya harbiden. Yukarıda çütlü yerini yaptım, belki tekrardan bu sistemi yapalım ama çok eziyetli oluyor ya bu sistemde var ya. Suyu, yemi hepsini tek tek doldurmak bayağı bir eziyetli olur. O zaman öyle bir sistem yaptığımızda şöyle önden su geçecek ki suyunu öyle, öyle alacaklar yani. Burada ise bunlar da yumurtada yatıyor da. Bizim numbekler tekrardan yumurta doğurdu. Burada oturuyorlar. Lizler doğurdu, oturuyorlar. Numbekler doğurmadı. Dişi daha niye doğurmadı anlamadım. Bir bakalım bu poposuna. Daha doğurmadı be ya. Doğursa iyi olacak. Niye doğurmadı anlamadım. Morlar da doğurmamış. Diğer mor yavrulara bir bakalım. Şu çakmaklı olan. Bu da müzeverli mor olan. Bu da bize İbrahim'in gönderdiği çütlünün yavruları. Biri çakmaklı, biri müzeverli mor. Sonunda bunlardan da yavru alabildik. İnşallah tam büyürlerse de uçumlarını da inşallah görürüz bunların. Burada ise Milamanslar var. Şafra İstanbullu. Oğlum bu yavruya iyi bakın, gözünüzü seveyim. Bu yavru da zayıf kalmış. Gene niye lan?
Arkadaşlar şimdi bu yavru bu kadar ya. Bunlar yumurta tarzı oluyor tekrardan. Bu sefer de şey oluyor. Erkek sürekli dişinin peşinden koştuğundan dolayı yavru zayıf kalıyor. Dişi çıkartalım mı bu konuyla ilgili? O zaman bakar mı acaba? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu bugün kısmetse paylaşacağım. Yorumlarınıza göre bu dişi buradan çıkartacağım. Dişi çıkarttıktan sonra erkek tek başına yavruya bakar mı? Çünkü şu an dişinin peşinde bayağı bir gidiyor. Dur bak çıkartalım. Tekrardan yumurta tarzı mı olmuş bunlar? Bu dişi bir indirelim. Şimdi ben o yavruya yavru hapı falan vereceğim de ne kadar iyi olur ne kadar olmaz bilmiyorum. Morlar büyümüş ama ya. Baksana sağa sola akmaya başlamış. Neyse biraz daha büyüsünler. Bir şey olmaz. İnşallah reis sana bir şey olmaz. Seni harbiden merak ediyorum. Yukarıya çıkartmak istiyorum. Burada ise bizim bakıcı çütümüzün altında iki tane yavrumuz var. Ne vermişler bakalım. Yoğuruk vermiş lan. Yok. Sırtını gene şey yapmış. Lekeli vermiş. Ama güzel bakıyor ha. Bizim çütümüzde var ya maşallah. Bu burada. Diğeri de aynısı yanında bak, daha küçükler. Hiç karışmayalım. <laughs> Büyüsünler. Bunlar çıkartmış mı yavruyu? Yok, daha çıkartmamışlar. Burada ise iki tane yavrumuz var tekrardan. Bak orada. Gel buraya, gel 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 gel. Bunun kuyruğu beyaz mı değil mi? Dur bir bakalım. Vallahi bilmiyorum. Çıkınca belli olur. İnşallah beyazdır. Diğeri de kara posta zaten. Bunların altında da bir tane Nürnberg yumurtası var. Bakalım oradan yavru ne çıkacak. Bunlar yavruyu çıkartmış. Buna bakalım mı? Yok, daha çıkartmamış. Karanfiller de çıkartmamış daha. Bu şekilde bir de şu üstteki yavrular kaldı. Şimdi şuna yavru hapı verelim. Biraz hayvan direncini yüksek tutalım. Burada da bir tane Urfalı birli yavrumuz var. Tekrardan bir tane büyüyor. Bakalım bu nasıl olacak. Bu da çakmaklı yumurtada mı? Aynen yumurtada yatıyormuş. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar.
Baksana Number. Güç tüketmekle uğraştık. Bak yabana tekrardan geldi arkadaşlar. Bak gel hele. Yabana tekrardan geldi buraya girmek için. Yabanaya çözüm bulalım ama. Hepsinin yemlerini güzel bir şekilde verdik. Şu an iyi beslenmiş durumdalar. Ama şey biraz küçük kalmış gibi. Şimdi ona biraz yem verelim en iyisi. Bak yabanalar burada arkadaşlar. Bak şu an buradan gitmemi bekliyorlar. Kümese girecekler. Diğer teki de alta indi. Tavuk da burada, horoz da burada. Tavuk için inşallah civcivler çıkar. İnşallah da güzel bir şekilde bakarız. Bak şimdi kapısını açtık. Horoz da yanına gitti. Horoz arkadaşlar karışmıyor tavuğa, bilginiz olsun. Şu an annem yem koyduğundan dolayı yeme geldi o da. Bunlar da burada bir şekilde. Ufaktan üstteki yavrulara da bakalım. Şunlar da yerine geçsin rahat bir şekilde. Şunun yanına da iki tane kuş bırakalım. Önce hangisine bakalım? Neyse bunlar kalsın. Önce şunlara bakalım. Buradan diğer yavruları diğer tarafa çektik. Yani buradaki birkaç tane yavruyu diğer tarafa çektik. Şimdi buradaki yavrular bunlar var. Bunlar da yemlerini güzel bir şekilde yediler. Karanfilliler. Sadece şu büyük sarı karanfilliyi götürmedim. Bu da dişi arkadaşlar, diğer kuşları çift oluyor diye bunu götürmedik. Burada kalsın diye. Diğerleri burayı da azalttık. Yavrulardan altı yedi tane öbür tarafa çektik. Diğerleri de burada. bir, iki, üç. Allah Allah. iki, dört. Heh. Sandım şu çakmaklardan bir tane eksik ya. <laughs> Ona baktım. Bunlar da burada bu şekilde. Şu kuşu ne yapacağız bilmiyorum. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Uçarsa uçururuz. Hatıra diye kalır. Uçmazsa da yapacak bir şey yok. Çıkartırız. Bunlar da jikliyorlar hep. Bunlara dediğim ilaçtan falan yaptık. Toparlandılar. Her geçen gün de bak bunun bekler falan iyice toparlanmaya falan başlıyorlar. Sadece şimdi de gözlerinde hafiften bir sulanmalar çıkmaya başladı. Bak bunun gözünde çıktı. Gözünde sulanma çıktı.
Bunu da atlatırlarsa ondan sonra bir şey olmaz yani. Şu da feke girmiş. Bir de şöyle bir şey, feke giriyorlar ya, onun da sıkıntısı var arkadaşlar. Bazen yavrular onun içine biraz şey oluyor. Yani rahatsız olabiliyorlar yani. Minnoş. Sen de inşallah uçumunu görmek nasip olur. Şunun kuyruğu arkadaşlar, şöyle bir durum var. Şunun kuyruğunu yolmuştuk. Kuyruğu beyaz geliyor güllünün. Bak dur göstereceğim. Bak Urfalı güllünün kuyrukları bembeyaz geliyor bak. Aklında mı var acaba? Vallahi bembeyaz geliyor kuyruğu şu an. Uçuracağım, beyaz olması da güzel. Kuşumuzda güzel olmaz mı arkadaşlar? <laughs> Bembeyaz olsun kuyruğu. Neyse burası da tamam. Şimdi şurada bakalım. Şuradan iki tane dişi çıkartalım. Maksat İstanbul'da tek dışarıda kalmasın. İçine koyalım. Bugün uçum yok. Bugün sadece kuşları gösterme var. Buraya bu kişbiri getirdik. Biraz önceki aşağıdaki gördüğünüz kara kişbirin büyük teki bir ara yavruyken kaybolmuştu. Son dakika geldi. Kuyrukları beyaz geliyor arkadaşlar. İnşallah bunu da uçuracağız. Bunun büyük teki şurada. Yani bu şekilde. Şimdi burada ise bu karanfilliği getirdik. Onun dışında şu yavruyu getirdik. Göğü buraya getirdik. Karamüselde getirdik burada. Yani beş altı tane bir yavru getirdik. Yani diğer tarafı da rahatlatmaya başlıyoruz yani. Buraya yavru çıktıkça oradan fazla olan <laughs> yavruyu da bu tarafa taşıyoruz. Yani devir daim dönüyor yani bu şekilde. Haktan hayırlısı. Şimdi iki tane dişimizi bırakalım. Bir şu çakmaklıyı bırakalım. Bir de şu karakol dişimizi bırakalım. Çakmaklıyı yakaladık. Sen çık. Sen çık. Çakmaklıyı saldık. Şu karakolu da bırakırsak tamam. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Sürprizimiz tavuktu. Ee, yani onu da sizlere gösterdik. İnşallah altına yumurta sürdük. İnşallah yavruları çıkar. Civcivleri şöyle güzelce videomuza şirinlikleri olsun. Güzel ırk değişik tavuklar inşallah çıkar. Tavuklar horozlar çıkar. Hep beraber videomuzda seyredeceğiz arkadaşlar. Yani tek kuştan kalmamış olacağız. Damda artık tavuk işine de girdik. Bakalım hani yumurtalarıyla belki kuşların yem parasını <laughs> çıkartırız. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuzu izlerken sıkılmamışsınızdır. Abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Hadi hoşça kalın.